Medine döneminde münafıkların çoğunluğu Yahudi dönmeleri miydi ve müşriklerde yani Arap müşrikleri içerisinde de münafıklar fazla mıydı? Yani peygambere yakın olmuş bu insanlar arasında. Şunun için soruyorum. Yahudiler biliyorsunuz Hazreti Peygamber'in peygamberliğini bir kısmı kabul etmiyor, bir kısmı kabul etse bile bizim şeriatımızı neshediyor diye tavır alıyorlar.
O dönemdeki münafıklarda Yahudi yok aslında. Yahudiler biliyorsun üç grup Yahudi vardı. Beni Kaynuka.
Evet.
Bunlar hemen Hicri 2. yılda sürüldüler.
Evet.
İkincisi Beni Nadir. Bunlar da 4. yılda sürüldüler.
Evet.
Beni Kureyze ise 5. yılda büyük bir ihanet yaptılar.
Evet.
İslam neredeyse direkten döndü yani. Yok edecekler Hendek Savaşı'nda ihanette. Bunlar da erkekler öldürüldü.
Evet.
Bu şekilde yani Yahudiler içinden münafıklığa geçmişler yok.
Evet.
Münafıklar Medine'deki müşrik Araplar Müslümanlık güçlendikçe Müslüman gözüktüler ama münafıkça tavırlar içine girdiler ve peygambere tavır yaptılar. Abdullah bin Übey başkanlığında. Bunlar da 8. yıla kadar güçlüydüler. 8 veya 9. yıl. Abdullah bin Übey öldükten sonra iyiden zayıfladılar. Bir de onlar zayıflamaları ters orantılı olarak İslam güçlendi. Peygamber güçlendi. Onun için iyiden sindiler. Onun için oradan peygamber vefat edince böyle laflar ettiler. Yani artık eski sisteme döneriz gibilerden. Fakat şey yapacak güçleri yoktu orada. Çünkü hem Ensar içinde hem muhacirler, zaten muhacirler tamamen bunlara muhalifti. Bundan dolayı Yahudiler değil de yani müşrik Araplar içinde olan Müslümanlığa girmiş gözükenlerdir bunlar.